Arkadaşlar bugün Minecraft'ta modsuz bir şekilde gerçekten tekne yapacağız. Hani belki clickbait sandınız, yalan söylüyorum sandınız ama gerçekten modsuz bir şekilde Minecraft'ta tekne yapacağız. İlk başta bize bir deniz lazım, tamam mı? Deniz olması lazım ki teknemizi tabii böyle çalıştıracağız. Konuşamıyorum yani, böyle çalıştırabiliriz. Bu arada siz oğlum uzayın uzayın, hayvanları tabii seviyoruz ama siz uzayın abi. Benim şu an bölgemi işgal ettiniz. Şimdi ilk başta altta zaten malzemelerim var. Göreceksiniz zaten. Üstünde yazıyor. Bakın böyle geçirirken yazıyor. Abicim deniz bulduk, tamam mı? Denizde. Arkadaşlarınızla bu arada online bir sunucuda böyle bir tekne yapıp savaşabilirsiniz. Bakın 10 kişi tekneye biner, tamam mı? Saldırı yaparsınız, ne bileyim işte gezersiniz. O size bağlı kalmış. Şimdi hemen hızlı bir şekilde yapalım. Arkadaşlar tekne yapmak için ilk başta şöyle artık nereye kadar istiyorsanız böyle, ister dünyanın sonuna kadar, artık denizin sonuna kadar bilmiyorum. Böyle tahtayı koyuyorsam ben buraya kadar koydum. Ardından bir tane gözlemci koyuyoruz ve hemen altına bir piston. Yapışkanlı değil, özür dilerim. Normal piston koyuyoruz. Ondan sonra önüne bir balçık bloğu. Bu şart. Burayı kırıyoruz artık. Bunlar gerek yok yani bunlara. Artık bunları kırdıktan sonra sıra şeyde 3 odun koymak. Kayığımızı, botumuzu böyle oluşturacağız. Şimdi bir tane merdiven koyup hemen ardından üstüne bir tane merdiven koyuyoruz. Tamam mı? Sonra buraya iki tane şey koyduk. Şu basamaktan koyduk. Şimdi buraya bir tane daha gözlemci koyuyoruz ve ardından bu sefer yapışkanlı blok. Piston. Sonra balçık bloğunu koyuyoruz. Bak hızlı bir şekilde anlatıyorum ki hani anlayın diye. Zaten baştan şey yapabilirsiniz. Buralara da abi çok mu büyük oldu, ben mi yanlış görüyorum? Neyse. Buralara da işte şey koyduk. Böyle piston koyduk. Şimdi sıra bunda. Pardon, buralara balçık bloğumuzu koyuyoruz. Sıra şimdi teknemizi oluşturmakta. Hop. Tamam. Bura bitti. Aa bak kafayı yiyeceğim artık. Heh. Burası ve bura. Şimdi burası bitti. Tamam mı? Böyle mi gözükecek? Hayır, tabii ki de böyle gözükmeyecek. Bu arada ben biraz yüksekten mi yapmışım? Neyse. Şimdi bir tane abi şunu at. Bir basamak lazım bize. Taş basamak. Okey. Şimdi burası cam. Burası da basamak. Evet. Teknemiz bitti. Şimdi bu tekne nasıl çalışacak göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi. Lan orası gitti. <laughs> Neyse. Yani teknemiz çalışıyor sonuçta. Hop. Gördüğünüz gibi çalışıyor abi. Mesela kılıcımı aldım, tamam mı? Yayımı aldım. Mesela bak böyle sıkaraktan veya adamların hemen şeyine geldik. Veya abicim bak tekne gidiyor şu an.
Gördüğünüz üzere şu an tekne gidiyor abi. Durdurmak istersem nasıl durduracağım? Böyle mi durduracağım? Evet, durduramıyorum. Çok güzel. Ah, durdurdum, tamam. Okey. Gördünüz, teknemiz böyleydi. Hani yani gayet iyi bir şey. Sonuçta mesela düşman saldıracak. Atıyorum mesela, bak abi şöyle bir yatak koyalım kendimize, tamam mı? Hop, yatak koyamıyorum. Bir saniye. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen bir dakika. Aa. Burası. Ha tamam, bura oluyor. Şimdi bunu kapat. Bir saniye abi. Şu an mal ettim tekneyi. Şu an mal ettim tekneyi. Heh. Abi yatalım da akşam vakti. Geceler uyuyabiliyorsun. Zaten gece olmuş, hala gece diyor. Bak mesela yatağımız burada. Tamam mı? Yani teknede de yaşayabilirsin. Ondan sonra şeyimiz nerede? Crafting table. Çalışma masası nerede ya? Çalışma masası var. Okey. Çalışma masası. Gördünüz. Abi al sana şey. Teknede bir hayat. Uyuyalım bir saniye. Hemen uyuyalım. Abicim adam ne güzel duyuyor. Bu arada benim tipim de çok iyi değil mi? Bak kanalımızın profil resmi. Yani zaten uzun zamandır ben bu karakteri yapıyorum. Buradan esinlenerek profil resmi yaptım. Bir arkadaşımız sağ olsun zamanında yapmıştı. Şimdi teknemiz oldu. Gördünüz mü? Olay bu. Evet, bu sefer gene çalıştıralım. Bak yatak tamam, yatak gitmiyor ama en azından çalışma masası gidiyor. Bak mesela şöyle. Abicim benim hemen acil odun yapmam lazım. Odun, aynen odun yapmam lazım ama açamıyorum. Çok güzel. Ya açamıyorum, evet, mal gibi oldu. Neyse evet ya, neyse işte abicim aman. Kıralım bunu. Gördünüz, olay bu. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız zaten altta yorumlarda belirtin. Şu an abi kırdık. Yani yapımı zaten çok basit dediğim gibi. Bakın tekrar tekrar izleyerekten bakın. Hani bu gerçekten güzel. Daha araba falan var bu arada. Araba yapımını da göstereceğim size. Araba yapımı da bayağı iyi. Şimdi mesela abicim bak bir şey daha göstereceğim size. Nerede o? Aa abi orman ağacı falan çok iyiymiş. Dur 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 dur. Şunları çok merak ettim. Çok merak ettim. Oğlum çok tatlı lan. Şu çok güzelmiş. Neyse tamam abi, cıvıtmayalım ya artık. Hop şunları koy. Tamam. Şimdi video bitti. Tamam mı? Teknemin yapılışı böyleydi. Daha böyle fazla içeriklerin gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Biraz da ne yapalım? Ne yapalım? Neyse bitirelim abi, uzatmayalım ya. Çok gereksiz uzamasın. Sonuçta insanlar sıkılmasın. Haydi görüşürüz. Hadi hoşça kalın.